Hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, birkaç püf noktalar göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlar var çünkü. Ee, stat nedir, nasıldır, neler, hangi stone neler basılıyor. Bunları detaylı güzelce ne anlatacağım sizlere. Şimdi birincisi mesela e, bir blue var. Bir de stat stone'larımız var. E, blue stone'larımız, bunlar stat stone'ların hepsi. Silah, yüzük ve sete basılanlar. Bunların bir de mavisi olanlar, yani şu tarzda olanların hepsi de silah, yüzük, gene sete basılanlar. Ee, önemli olanları göstereceğim. Birincisi ee, şöyle bir bakalım elimizde neler var. Stone kalmamış ki elimizde. Şöyle yapalım o zaman. İlk stat stone'ları göstereyim, sonra blue stone'ları göstereyim. Hangisidir, nedir, ne de işe yarıyor. Şimdi bir kere fokus alalım. Ee, bu bize basılmıyor. Bu de bu. Şimdi e, göstermiş olduğum mesela şöyle yapalım. Y'ye koyduk. E, bu stone'yi basarken mutlaka e, kesinlikle ve kesinlikle Alchemy Stone'unuzda olması lazım. Alchemy Stone da dur. Yani Alchemy Cast diye okunur. Catalytic. E, bu nedir, ne, ne işe yarar? Çoğu satıyor. Ee, çok önemli bir şey aslında, satmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi bir, bu silahın atak gücünü arttırıyor. Yani şunu seksen. seksen en iyisidir. altmış bir ile seksen ve yüz. Zaten bu üç. En kötü altmış bir olmalı. Yani kırk bir kötü olmasın. Philip buna yarıyor. Focus'ta silahın saldırı oranını arttırıyor. Saldırı oranı bu da aynı şekilde kırk bir, elli sekiz, seksen, yüz şeklinde gidiyor. Bunlar önemli. Büyü takviyesi dediğimiz, yani meditation. Meditation'da büyü takviyesini arttırıyor. Bu da aynı şekilde altmış, seksen, yüz. Yani kırk bir olması bir şeyi değiştirmiyor. kırk bir olmasın. kırk bir kötü çünkü. Yani özellikle slotlarda K S'ler vesaire varsa ya da unique kovalıyorsanız kesinlikle yani bu şekilde bir staff'a sahip olmalısınız. Yani statlarını seksen olmalı. Bu Ee, ikincisine gelelim. Bunda Blue Stone mesela. Blue Stone dediğimizde S T R, int, dayanıklılık, e, çok çabuk silahın kırılmasını engelliyor. Dayanıklılık ne kadar yüksek. Yani onun maksimumda tutmamız gerekiyor. E, saldırı oranını mesela ne kadar arttırırsanız saldırı oranını aynı zamanda hem bunun, e, mavi ve kırmızı stone var. O şekilde anlayacağınız şekilde anlatayım. Blok etme oranı basmanız lazım. E, S T R int'i burada da yüzde yüz yapmanız gerekiyor. Şu anda botlama yaptığımız için bu oyunda, e, yani çok ihtiyaç duymuyorum çünkü on iki falan kovalamıyorum. İkincisi, e, setlere geldiğimizde mesela ben bu setime şöyle bir stone basmak istiyorum. Neleri arttırabiliriz? Hemen söylüyorum. Spirit, Flash, Mint stone'umuz yoktu. Link var. Aa, Mint stone'umuz yok. Size göstermek bir tane de Mint stone alayım. Player Hearing stone'umuz var mı? Player var. Hearing yok. Güzel. <laughs> Stone'ler alacağız desen o zaman. Şimdi hangi stone? Mesela buradan gelip, e, istediğiniz olmayan, elinizde olmayan stone'leri seçip, e, benim elimde olmayan stone'ler neler? Flash var, Mint yok, Speed var, e, Life var, e, Loading var. Biz ne alacağız? Mint alacağız. Mint. Orada Mint Stone yok. Bunlar nedir? Ha, burada var. dört M diyor ya, dur iki tane falan yok mu? <laughs> Onu alalım. Bak burada da mesela ucuzları da var yani. Hemen gördüğünüz gibi lap diye almayın. Aklınızda da bulunsun. Ha bak beş yüz. Az önce iki M'yi alıyorduk yanlışlıkla. Bunlarda da kesinlikle alçı mesela şöyle koyduğumuzda artı basar gibi. Şöyle ekranımızı yapalım. Ee, Mint silahın hangi özelliğini arttırır, hangi özelliğine katar. Mesela büyü savunması diyor. Bizim fiziksel savunmamız altmış birmiş mesela, çok iyi. Büyü savunması, bu büyü savunması. Mintstone büyü savunması zaten yazıyor. Bu setlere uygulanan bir şey. Aynı zamanda da bunu kalkana da uygulayabiliyorsunuz. Ee, fark etmiyor. Kalkan olması yeterli. Bu büyü savunmasını arttırıyor. Yani örnek veriyorum mesela artı beş ya. Ee, bu artı beş deme ben altmış bir mi varmış mesela. Bu altmış bir mesela kırk bir diğerleri. Çok iyi bir şey aslında. Yani bu da şey, bu leveldeki sete göre statları gayet iyi. Kötü değil. Bu, e, savunmanızı arttırıyor. Yani çarın savunmasını arttırıyor. Mint Bunu arttırıyor. Burada Loading Stone'da aynı zamanda kritik, yani canavarlardan kritik yemek, crit yemenizi azaltıyor. E, aynı zamanda e, savaşlarda crit, mesela boğuculardan, X boğuculardan, e, dagger'lardan cirit yemenizi engel azaltıyor yani. Daha düşük oranda cirit diyorsunuz. Bu özellikle P V P yapan arkadaşlar için çok önemli bir şey. İkincisi Life. E, aşağıdaki fiziksel takviye gücünü değiştirmenize yardım oluyor. Bunda da kesinlikle en kötü altmış bir olmalı. Ee, Sprite'da bunu büyüsel takviyeyi arttırıyor. Bunların en kötü altmış bir olması lazım. Bunda da H P M P. H P M P sadece e, kafalık, göğüs ve bacaklığa basılıyor. Onun dışında başka hiçbir şeye H P M P basılmıyor. Bunları sadece S T R int ve bertaraf oranını arttırıyorsunuz. Onun dışında başka bir şey basmanıza gerek yok. E, ikincisi yani Sprite, Flash e, ve Life ve Mint ve Loading tamamen setinizdeki özellikleri arttırmanıza yardımcı olan stone'ler. İkincisi biz de gelelim şimdi mesela yüzüğe gelelim. Yüzükte de player ve training diyecektik ama yok elimizde. Ee, onu da göstermelik şöyle bir bulursak ucuza alalım. yedi de. Neydi, ne vardı elimizde? Player training aldık. Oo, yo yo. Ne yapıyorsun, üç M'ye alınır mı ya? Bak burada beş yüz K'ya koymuş adam, ne güzel. Doğru aldık. <laughs> Bir an heyecanla yanlış bir şey almadım. Bu ikincisi. Bu da yüzükler için kullanılan stone'umuzdur. Ee, bu da fiziksel, yani fiziksel emilim. Mesela e, göstereyim size şimdi. Mesela bunu bastığımda benim fiziksel emilim mesela on dokuz iken yirmi ikiye çıktı. on iki nokta beş. Ee, şunu da şöyle player'da büyüseli değiştiriyor. Büyüsel emilimi. Bak mesela kırk bir oldu. Kaçtan kaça çıktı? on iki altıya çıktı. Mesela on iki dört. Mesela bu artı üç sıfır. Mesela karşılaştırma yaptığımızda mesela on iki altı, on iki dört. Yani yüzde parantezde. Bu parantezler çok önemli aslında. İlerleyen zamanlarda yapılacak setlerde çok çok değerli bir şeyler bunlar. Parantez özellikleri. Bunları mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü parantez özellikleri sadece artı basmakla bitmiyor. Blue basmakla da bitmiyor.
E, ikincisi e, Blue Stone'lerimizde de şöyle bir gideyim Guild bankasına. Bakayım bulabilecek miyim? Var mıdır? Guild bankasında Blue Stone'umuz vardır umarım. Yoksa onlara da para harcayacağız. <laughs> Varmış. Bunlarda da şöyle göstereyim. Mesela Bluestone'umuzda da ee, mesela chest'e geldik. Mesela bunda ne basılı? H P, M P, S T R, int. Bu Magic M P'yi arttırır. Bu da H P'yi arttırır. Zaten S T R int'i biliyorsunuz. S T R int önemli. Doding de aynı zamanda bertaraf süresi. Yani şöyle göstereyim size. Mesela bertaraf süresi şu anda mesela oranı yirmi iki değil mi? Bak yirmi üç oldu. yüzde beş arttı. Ee, bir daha basıyorum. Ee, bunda da artmadı. Aynı kaldı. O yüzden e, Alchemy Kettle'ı çok önemli. Mesela kaç oldu? Bu bertaraf oranı otuza çıktı. yüzde yüz yedi. O. Yani bu gayet güzel. Yani yüzde yüz olan her şey her zaman iyidir. <laughs> O şekilde anlatayım size. Bunları bankamıza koyalım. Büyük bankasına lazım olan çeksin, kullansın. Yani S T R'yi koymadık. Bunlar da belki görmüşsünüzdür, oyunda denk gelmişsinizdir. Bunlar da Job Blue'su dediğimiz, yani job sete basılan blue'lar. Yani bunlar job sete basılan tamamen S T R, int, H P, M P, life, life ve split. Bunlar H P, M P verenler. Zaten S T R, int'ler de normal basılanlar. Bunlara sadece bu kadar. Ya ikiye iki olmalı ya da mesela böyle olmamalı. Bunu ben <laughs> gayet ucuza bulduğum için almıştım. Ama kötü. Blue'ları tamamen kötü. Kötü bir blue iyi değil. Mesela bunda H P M P üç yüz çok iyi. Zaten üç yüzün üstünde yok. Bunlara artı da basılıyor aynı zamanda. F ondan alıyorsunuz onu da. F ondan aldığınız, e, onu da göstereyim, aklınızda kalmasın. F ondan aldığınız bunlar artıya basmanıza yardımcı oluyor. Şimdi biz alamıyoruz. <laughs> Bak, ya bu levellerde zaten artı basmak önemli değil. Ya yüzlük ya da seksenlik job iteme artı bassanız yeterli oluyor. Yani bu levelde artı basıp ne yapacaksınız?
Çünkü zaten yüz cap bir serverda artı basmanın bir anlamı yok. Düşük. Yani ellilikle yirmilik için konuşuyorum tabii. Onun dışında e, bazı arkadaşlar devil hani artı diyorlar ya. Mesela buradan bir M'yi alıyorsunuz. Mesela unik kovalarken en çok unik arayan arkadaşlar için söylüyorum. Mesela devilinizi çıkartıp buna bir M'yi alıyorsunuz bunu. Yüzükçü, tüm yüzükçülerde var. Bunun üzerine geldiğinizde mesela deviliniz şu anda artı dört oldu. Bu artı dokuza kadar gidiyor. Mesela benim devilim artı dokuz oldu. Aynı zamanda ignore yeme şansı var. Bu, bu e, canavara ignore atma şansınızı yükseltiyor ignore adresinizle beraber. Yani K S varsa özellikle bu devil sayesinde. Bunun süresi var tabi. Bu süreli, kalıcı değil. yüz seksen dakika bir süresi var. Ee, örnek veriyorum. Mesela ben aldım, bir tane daha alayım. Hatta iki tane alayım. Devil'in şeyleri nasıl değişiyor onu da göstereceğim size. Mesela yüzde on beşlik devilim şu anda yüzde on dokuz oldu. Artı dört olduğu için. Mesela şu an artı yedi oldu. Mesela E P M P yirmi ikiye çıktı. Blok etme oranı iki oldu. Ve devil şeyi de değişti mesela. Bayağı artışlar oluyor. Tamamen unik kesmenize kolaylaştıracak. Unik kovalayan arkadaşlar için güzel bir avantaj bence. Ben öyle düşünüyorum. Çoğu kişi bunu bilmiyor. Hani nasıl basılıyor, nereden basılıyor diye sorduklarında her yüzükçüde bulabilirsiniz. Ee, ikincisi de silahları bununla kırabiliyorsunuz A D V elde etmek için. Onu zaten bir önceki videoda da anlatmıştım. Ee, bunlar da, e, silahlarınıza artı basmaya yardımcı olan Lucky Powder'lar. Bu da, e, şöyle söyleyeyim. Elinizde, e, bunlar mesela Magica. Bunun P H'ı olan varsa bunu bununla kırdırabiliyorsunuz. Tanesi üç M. Bir tanesi bir taneye kırdırabiliyorsunuz. Ee, onun dışında başka bir şeye yardımcı olmuyor. Dikkatli alın. Blackstone'la Bluestone'la da zaten job set yapılıyor. Mesela benim elimde bir tane P H var. Bunu kırdı. Ticketler zaten oyunda en ucuz kervan çektikçe veriyor otuz tane. altmış tane de blue veriyor. Onun dışında kafanıza takılan bir şey olursa e, medium ve low lowest stone'lar. Onun dışında zaten Bu kesinlikle satmayın. Çok değerli bir şey. Oyunda bakmayın yani. Satanların çoğusu zaten e, dehşet bir şekilde Magic Pop oynayanlardır. Onlar da zaten satmasının sebebi fazla olduğu için. Çoğusu da hani bilmediği için satıyor. Ya da N P C'ye satanlar var. Görüyorum, duyuyorum da. E, satmayın. Çünkü on degree ya ilerleyen zamanlarda çok çok lazım olacak ki zaten şu anda da lazım oluyor. Blue basmanız, hani blue bastığınızda basmıyor ya, şey oluyor. O yüzden sebebi o. Bununla beraber tutma oranınızı arttırıyor. Ha, aynı şeyler tutuyor mu? Tutuyor. Onun dışında e, bunu doldurduğunuz zaman kervan çekin mutlaka. Çünkü burası komple dolduğu zaman bunu sıfırlayın, bir daha dolsun kasıldığınız zaman. Çünkü bayağı bir zor olur sizin için. O yüzden dikkat edin. Şöyle gördüğünüz gibi. E, grafik ayarlarını mesela buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Ben çok parlak gördüğüm için bu ayarı hiç sevmiyorum. Yalan yok. <laughs> Gerçekten çok kötü bir grafik şeyi katıyor. İzlenimi katıyor. O yüzden benim oynadığım, mesela buradan aynı zamanda hani diyorsunuz ya, çok karanlık yaptığımızda da bu şekilde oluyor. Bayağı bir karanlık <laughs> oldu. Ee, çok parlak yaptığımızda da şey <laughs> vahiy iner ışığı gibi oldu. <laughs> Buradan da bunları değiştiriyor biliyorsunuz. Ee, o yüzden biz birinci kalitede ve normal yapıyoruz. Bu daha iyi. <laughs> Yani oyunu oynamak istediğinizde bu ayarda mutlaka oynayın. Çünkü gerçekten göz de yormuyor. Gereksiz efektler de kapalı olmuş oluyor. Ya ben şimdi e, skill'leri vururken o görsel efektin çok çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Ee, mesela kervanda şöyle, bu kervan çekmeniz, mesela job'u S'ye bastığınızda bunu açıyorsunuz. Job giydikten sonra. Bunu açtıktan sonra da kervan ticaretine başla dedikten sonra şunlar kervan petinin içine dökülüyor. Geçiyor otomatik. Mesela ben Hotan'dan gittim Semerkant'a çektim. Semerkant'tayım gibi düşünün. Ya da Hotan'a geldim. Kervanım dolu. Ker Semer Konstantina'dan geldim. Kervan ticaretinde uzlaşma sağla dediğinizde Bluestone ve Ticket direkt envanterinize gelmiş oluyor. Aynı zamanda G P de kasıyorsunuz.
Mesela bak bunlar budur. Yani boşunuza toplamayın. Çöp bunlar. Çünkü e, şey yaptığınızda zaten ticket onlardan ticket'i de kırdırmayı da göstereyim bu arada. Bazı arkadaşlar tam detaylı öğrenmemiş. Göremiyorum. Mesela şu elli tane ticket'imiz var. Bunu geliyorsunuz. E, ticket'leri takas et dediğinizde tamamen takas ediyor. Rastgele veriyor. E, bunlardan veriyor. Bunlardan veriyor. Bunlar job, yirmi levellik job set için kullanılan malzemeler. Burada ellilik ve seksenlik ve yüzlük karışık bir şekilde mevcut. Onun dışında pek bir şey kalmadı herhalde. <laughs> Buradakiler de e, arenaya gittikçe elde ediyorsunuz. Arena coinlerle. Olmayan arkadaşlar var. E, ya da başka bir yerden bağlanıp oyun oynamak isteyen arkadaşlar var. Ben anlık işte çarımı kasmak istiyorum dediğiniz zaman oyunun kendi içerisinde bir makro ve botu var. Bu makro ve botu da şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan otomatik resi de kabul ediyor. Aynı zamanda e, kasılan arkadaşlar oluyor. Bot olmayıp. Buradan e, oto diriltme, mesela scroll, e, yeniden diriltme, kasabada yeniden diriltme, yani şehre dönüyor. Bu da dirilt, yeniden diriltme için bekle diyor. Yani gelen resi kabul etmenize yardımcı oluyor. Bu da kasılma alanını ayarlıyorsunuz. otuz metre, elli metre yerinde. Ee, oto geri dönme yapılandır. Mesela dört saat sonra şehre gitsin gelsin. Bu da repair için kasabaya dön ya da repair hammer kullan diyor. Repair hammer dediğimizde zaten F onda alınan bu. Bunu eğer inventörünüzde varsa buradan da kullandırabiliyorsunuz. Otomatik toplama zaten bunu e, birçok kişi kapatı, kapalı kullanıyor. Dimisyon pillere saldırma, yani o kırmızı piller var ya kasılma alanında, onlara saldırmıyorsunuz. Burada da Devil ve Angel, yani Devil'i kullanmanızı gösteriyor. Ee, bu da çiçekleri kullanma. Hani e, çıkıyor ya Magic Pop'ta çiçekler. Bu da hep otomatik dönüş. Yani potunuz atıyorum bundan on tane kaldıysa şehre dönsün olayı. Burada da e, ekleyeceğiniz skill'ler. Bunlar saldırı skill'ler. Örnek veriyorum, şöyle göstereyim ben size. Bu silah için. E, bu da buff'lar için. Mesela ben e, şunu ve eklemek istiyorum. Şunu ekleyeyim. E, atıyorum sola kastığım zaman skill'lerinizi buraya ekliyorsunuz. Bu otomatik yapıyor kendisini kaydet dediğinizde. Yani e, resi de eklediğinizde başkasına res de verir. Res burada yok gerçi, pardon.
Resi buraya ekleyeceksiniz. Orada bir yanlışlık oldu. <laughs> Auto iksirde de mesela pet için burayı tercih ediyorsunuz. Pet'in atıyorum ee, şunu buraya mı? Yok, H P'ydi pardon, H P'ye koyacağız. H P'de bunu koyuyorsunuz. Ee, bunu da bunu koyuyorsunuz. Diriltmede de şu şekilde bunu çağırma vesaire. Onu da buraya koyduğunuzda bu şekilde ilerliyoruz. Buna gerek yok. Bu pil için, hani bu de petiniz buz yerse şok, pil. Onu da gene arkadaş bölümünden alabiliyorsunuz. Bu da karakter H P M P. Hareket hızı dediği e, şu speed şeyini söylüyor. Buraya bar skill'i de ekleyebilirsiniz. Ya da zaten oto becerilerden de ekliyorsunuz. E, buradan H P M P potlarınızı ekleyip bu şekilde. Mesela bunlara sağ klik yaptığınızda hepsi çalışıyor. Şu anda bende ekli olmadığı için çalışmıyor. Alan seçili vesaire değil. Benim zaten botum olduğundan dolayı ben kullanmıyorum. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Aklınıza takılan gene bir şeyler olursa yardımcı oluruz.